Burada yaygarayı koparan kim? Yani ona bakmak lazım. Şimdi Galatasaray yarışta değil mi?
Hı hı.
Okan Hoca'yı tartışıyorlar. 13 hafta kaldı. Bir AZ Alkmaar maçı kaldı. Türkiye Kupası'nı bir kenara koyalım. Şimdi burada yaygarayı yapan Galatasaray sosyal medyası. Yani oradaki taraftarlar. Yani şimdi siz ne istiyorsunuz? Okan Hoca giderse şimdi, yeni bir teknik direktör gelirse bununla şampiyon olacağınızı düşünüyor musunuz? Öyle sorayım soruyu.
Hiç sanmıyorum hocam.
Yani artık yani siz Okan Hoca'yla yola çıkmışsınız. 13 hafta kalmış. Tamam, bundan önceki Avrupa maçlarında başarısız oldu. Kabul ediyoruz. Herkes kabul ediyor. Ama Galatasaray sosyal medyası veya onları destekleyen Fenerbahçe ile birlikte Okan Hoca'nın moralini bozacak. Okan Hoca'yı konsantrasyonunu uzaklaştıracak ne kadar şey varsa sosyal medyada dönüyor. Bunları %75 de orayı kullanan Galatasaraylılar yapıyor bunu. 13 hafta kaldı. Artık 13 hafta sonra ne konuşacaksanız konuşun. Zaten 13 haftanın sonunda Galatasaray ikinci olursa Galatasaray'ın genetiğine göre mutlaka teknik direktörle ilgili bir şeyler yapıyorlar zaten.